Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün e, eksi kırk sekiz bin, sağ üst köşede gördüğünüz gibi eksi kırk sekiz binlik bir elmas bakiyemiz var, gem bakiyemiz var. Bunun nasıl olduğunu size anlatacağım. Anlatmadan önce arkadaşlar hemen şöyle bir size e, kısaca açıklama yapmak istiyorum. E, bildiğiniz gibi depremden sonra e, doğru düzgün video ve canlı yayın yapamadık. Tam böyle düzene koyduk, canlı yayınlar, videolar derken Allah'ın hikmeti deprem oldu ve e, yaklaşık iki aydır doğru düzgün yayın ve e, video atamıyorduk. İnternet sorunumuz vardı çünkü konteyner kentte kalıyorum, Hatay, Antakya'da. E, internetim olmadığından dolayı da kendi telefon interneti de anca bize yetiyordu. Şimdi Superbox çektik. Dün canlı yayın açtım saat sekizde. Lakin e, ilk gün olduğu için güncelleme varmış. İnternet koptu. Artık bundan sonra her gün saat sekizde canlı yayın açmaya çalışacağım arkadaşlar. Canlı yayında köy incelemesi, işte sohbet, e, efsaneliğinden saldırılar, arada böyle ekonomi, mekonomi, her türlü böyle sohbetimizi yapacağız. iki üç saat böyle çene çalacağız arkadaşlar. Şimdi e, bu gem olayı ile ilgili de benim eskiden bir videom vardı ama ben bulamadım. Siz burada e, eski videolardan bakabilirsiniz. Eski videolarda çok ilginç videolarımız var. Herhalde benim bin beş yüze yakın böyle bir videom var. Belki iki bine yakın canlı yayın, manlı yayınla. Çoğunu da sildim zaten. Ee, burada bayağı bir ilginç videolarımız var. Çünkü yaklaşık olarak altı yedi senedir e, bu oyunla ilgili videolar çekiyoruz. YouTube'u ne zaman başladık? E, Mart'ın sonu gibiydi herhalde. iki bin on altı Mart son gibiydi. Bu ikinci kanalım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Instagram'dan bana köy alım satımla ilgili yazanlar oluyor. E, o konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim adımı kullanıp da köy alım satım yapıp insanları dolandıranlar oluyor. Benim tek bir Instagram hesabım var. O da bu arkadaşlar. Başkaları yazarsa size engelleyin, banlayın. Ben kimseden köy istemem. Kimseden video çekim diye de köy istemem. Bana yazan olur. Ben o şekil belki çekersem çekerim. Gerçi bu aralar onu da yapmıyorum. Dediğim gibi e, dikkat edin. Oyun alım satımla ilgili insanları dolandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi eksi kırk sekiz bin olayı eskiden çok fazla vardı. Bu söylediklerim yatırım tavsiyesi <laughs> değildir arkadaşlar. Yani bunu gidip de yapmayın. Hesabınız banlanır, kilitlenir. Çünkü artık Supercell bunlarla ilgili önlemini alıyor ve her türlü cezayı veriyor. Şimdi eskiden e, buradan gelip dükkandan Adam ne yapıyordu? Geliyordu marketten işte örnek vereyim on dört bin elması alıp alıp böyle beş altı defa alıyordu, iptal ediyordu. Elmas kendisinde kalıyordu, parasını geri alıyordu. Yani e, pek etik bir olay değil. Yani bu yapılmasını tavsiye etmiyorum. O zaman ne oluyordu? Supercell senin paranı iade ediyordu ama elması almıyordu. Bunu kontrol etmiyordu ilk başlarda. Tabi adamlar iyi niyetli. Nereden bilsin bizim e, insanoğlu böyle şeyler yapacağını? Tabi yabancı da yapıyor, Türkler de yapıyordu. O zaman çok fazla hesapta bu vardı. Özellikle biz Selçuklu klanındayken herhalde bu olay yaşanmıştı. Çok fazlaydı. Ee, bunu alıp iade ettikten sonra Supercell bunun e, taramasını yaptı. Tarama yaptıktan sonra bir baktı ki binlerce hesap, belki yüz binlerce hesap bunu yapmıştı ve bunların hepsine ceza olarak eksi elmas koydu. Eksi elması koyunca da hiçbir şekilde e, elmas kullanamıyorsunuz. Elması geç, şuradan iksir bile alamıyorsunuz. Diyor ki elmasın yok. Yani normalde burada ücretsiz veriliyor ya. Onu bile alamıyorsunuz. Gerçekten çok değişik bir şey arkadaşlar. kırk sekiz bin yirmi beş buradan mesela geldik. Hemen bir on iksir, on elmas yaptım. kırk sekiz bin yirmi beşten kırk sekiz bin on beşe düştü. Yani bu kırk sekiz bini biz sıfırlamamız için herhalde bir yirmi sene falan oyunu oynamamız lazım. Çünkü kırk sekiz bin gerçekten de az buz değil. Zaten para verip de bunu yapamayız. Bu hesapla ilgili ne diyorsunuz? Devam edelim mi yoksa hesabı silelim gitsin mi? Gerçi köy binası on dört on beş olsaydı bağış hesabı olarak kullanabilirdi de. Ee, dediğim gibi eğer şey olmadığı için köy e, yüksek de bir köy olmadığı için ne diyorsunuz? Silelim gitsin herhalde. Bakalım dükkana gir diyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bugün saat yirmide yine canlı yayında olacağız. Her gün canlı yayın açmaya çalışacağım. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Videoya like atmayı unutmayalım. Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız hepsine cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar şimdiden.